İsterseniz gelin oyuncuların performansını arttıracak ilk başlığa bir göz atalım. O da neydi? Bilgisayarlar. Dizüstü bilgisayarlar, masaüstü bilgisayarlar ve bakalım ne gibi acaba teknik özellikler oyuncuların performansını arttırıyor. Ben bunun için Casper'ın geliştirdiği Excalibur G dokuz yüz adındaki bir modeli aldım. Şimdi sizler için deneyimleyeceğim. Çünkü üzerinde çok enteresan özellikler var. Oyuncuların performansını arttırmaya yönelik teknolojik özellikler var. Hep birlikte bu özelliklere bakacağız. Benim ilk dikkatimi çeken konulardan bir tanesi ekranı. Çünkü ekranında iki yüz kırk hertzlik bir tazeleme oranı var. Bu ne işe yarıyor? Görüntülerin bulanık olarak oyunculara yansımamasını sağlıyor. Daha akıcı oyun oynayabilmelerini sağlıyor. Bu yüzden ekrandaki hertzler, yani ekranın tazeleme oranı çok önemli bir rakam olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada bu bilgisayarın dört milisaniyelik bir tepkime süresi var. Bu da yine oyuncuların oyun oynarkenki performanslarını direkt olarak etkileyecek konuların başında geliyor. E tabii ki şimdi oyundan bahsediyoruz, oyunculardan bahsediyoruz, yüksek kapasiteli işlemlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla işlem gücünün de yüksek olması lazım. Bu modelde Intel'in i yedi işlemcisi var ve onuncu nesil. Bu da şu anlama geliyor. Şu anda geliştirilmiş en fazla işlem gücü bu tip işlemcilerde yapılıyor. onuncu nesil işlemcilerde yapılıyor. Yepyeni bir işlemci modeli ve artık dizüstü bilgisayarlarda bu modelde yer almaya başladı. Şimdi bir de isterseniz bir oyuncunun en fazla ihtiyacının olduğu diğer bir konu. O da grafik işlemciler. Grafik işlemciler konusunda da bu modelde Nvidia'nın geliştirdiği R T X iki bin yetmiş ekran kartı bulunuyor. Bu da bir önceki aslında seriye göre kıyasladığımızda yüzde kırk beşlik bir performans artışı demek. Yani oyunlar akıcı bir şekilde bu model üzerinden oynanabiliyor. Oyuncuların ihtiyacını da bu şekilde karşılıyor. Şimdi performanstan bahsediyoruz, işlemcilerden bahsediyoruz. Benim aklıma gelen başka bir konu daha var. O da bilgisayarların soğutma sistemi. Çünkü akıllı termal soğutmaya sahip olması gerekiyor ve ısınan bilgisayarlar performans kaybı yaşanmasına sebep oluyor. Bu modelde ise akıllı termal soğutma sistemi bulunuyor. Hemen size altını göstermek istiyorum aslında. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi arkasında bir sürü ızgaralar var. Bu ızgaralar sayesinde bilgisayarın işlemcisi ve aynı zamanda grafik işlemcisi etkili bir şekilde soğutuluyor. Ve tabii ki bu da performans kaybı yaşanmamasını sağlıyor. Benim dikkatimi çeken başka bir özellik daha var. Çünkü klavyeden bahsediyoruz. Oyuncuların elleri sürekli klavyede ve klavyeye hakim olmak durumundalar. Bu modelde üç farklı bölgeden oluşan L E D aydınlatma sistemi var. İstediğiniz gibi renkleri ayarlayabiliyorsunuz ve o bölgeye hakim oluyorsunuz. Örneğin W A S D tuşlarını oraya başka bir renk atayarak karanlıkta da olsa sizin çok rahat bir şekilde tuşlara erişebilmeniz ve ayarladığınız bölgeye daha fazla hakim olmanız sağlanıyor. Kısacası oyuncuların performans ihtiyaçlarını karşılayan yeni nesil teknolojiler bu şekilde. Biz de bu laptop modelini, bu dizüstü bilgisayarı modelini hep birlikte keşfettik. Şimdi ben şunu merak ediyorum. Acaba Türkiye'de bu ürünlere, daha doğrusu oyunlara nasıl bir ilgi var?
Gelin isterseniz bunu Casper Kurumsal İletişim Direktörü Ahmet'le bir konuşalım. Şimdi hemen Ahmet'in yanına gidiyoruz. Ahmet, şunu sormak istiyorum. Türkiye'de oyun alanında nasıl bir ilgi var?
E, oyun alanı aslında son beş yılda çok ciddi derecede büyüme kaydetti. Zaten son dönemde e, geçtiğimiz günlerde de duymuşsundur, bir oyun firması satıldı. Buna benzer bir durum var.
Evet.
Şimdi insanlar iyi oyunlar oynayabilmek için e, iyi e, bilgisayarlara ihtiyaçları oluyor. İyi bilgisayar aslında oyunda iyi e, bir adım önde olmak demek. E, bu süreçte de biz de tüketicilerimize ciddi derecede e, aradıkları teknolojileri sağlamaya çalışıyoruz.
Doğru.
Burada F P S kalitesinden tutun birlikte e, klanlar şeklinde yapılan savaşlara kadar birçok konuda onları bir adım öne e, çıkarabilecek teknolojiler e, sunmaya çalışıyoruz onlara.
Hı hı. Ahmet, ben bir de şunu merak ediyorum. Şimdi e, oyuncuların pek çok ihtiyacı var.
Evet.
Ekrandan işlemciye, işte RAM'den ekran kartına kadar pek çok ihtiyacı var. E, peki siz neler yapıyorsunuz bu alanda? Ne gibi teknolojiler kullanıyorsunuz? Ne gibi yenilikler kullanıyorsunuz?
Şu anda Intel'in onuncu nesil e, işlemcilerinin en son e, en son modelini kullanmaya başladık. Yine ekran kartı süreçlerinde R T X ekran kartları kullanmaya başladık. Biz burada e, bu tür en son modelleri kullanırken kullanıcılarımızın e, oyun oynarken bir e, önde olmalarını önemsiyoruz.
Hı hı.
Eğer oyuncularımız bizim sağlamış olduğumuz e, donanımlarla ön planda ve daha iyi bir oyun kalitesi elde edebiliyorlarsa daha, e, biz daha mutlu oluyoruz.
Hı hı.
Bizim yapmaya çalıştığımız şey ekran teknolojilerini özellikle çok iyi bir şekilde tüketicilerimize sağlamak. Şu anda iki yüz kırk hertz e, destekleyebilen, ekran tepkimesi destekleyebilen bir modelimiz var, G dokuz yüz. Bu modelde kullanıcılar bu, e, bu modeli kullanarak F P S oranlarında tatmin edici rakamlara ulaşabilmektedirler.
Hı hı.
E, zorlu oyunlarda bilgisayarın herhangi bir kasma süreci ya da işte, e, sıkıntı yaşayabilme süreçleri olmamaktadır. Çünkü biliyorsun bir savaş oyunu oynarken yaşayabileceğin en büyük sorun oyunun kasması ya da görün-, görüntünün blur olması.
Değil mi? Evet. En çok benim de korktuğum şeylerden bir tanesi bu arada oyun oynarken.
Aynen öyle. Ciddi derecede de, de, e, oyuncularımıza fayda sağlamaya çalışıyoruz.
Evet. Ahmet, çok güzel anlattın. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim bize bu güzel programda yer verdiğiniz için.
Ne demek, rica ederiz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.